İnsan beyni uykudayken de aktiftir. Beynimiz vücudumuzdaki en büyük organdır. Beynin sağ yarım küresi vücudun sol tarafını kontrol eder. Yalan olan bilgiyi bulduysan hemen yorumlara yaz. Abone olup like atmayı da unutma. İddiaya girerim, bulamayacaksın. üç tane bilgi veriyorum, birisi yalan. Hangisi yalan, hadi bul. İnsan beyni uykudayken de aktiftir. Beynimiz vücudumuzdaki en büyük organdır. Beynin sağ yarım küresi vücudun sol tarafını İddiaya girerim, bulamayacaksın. İddiaya girerim, bulamayacaksın. Eminim yanlış.